Azerbaycan'dan gelen bir mesaj var. Onu ben okuyayım siz.
Soruyu alalım hocam.
Evet. Alo.
Alo, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi yayınlar diliyorum öncelikle. Hepinizin Aşure gününde kutluyorum. Mübarek olsun inşallah.
Teşekkür ediyorum. Mustafa Kızıltaş, Antalya.
Doğrudur.
Buyurun.
Benim bir de yani sizi çok sık takip edemiyorum maalesef işimden dolayı. Eski de bir sporcuyum. Eski amatör bir sporcuyum. Eski amatör bir kickboksçuyum.
Evet.
Ve <clears throat> şunu biz kesinlikle yapamıyoruz. Aslında mücadele sporlarının diğer sporlara nazaran çok daha centilmence geçtiğini kimseye biz söyleyemiyoruz, anlatamıyoruz. Burada da bir hata var. Bunu ben dile getirmek istiyorum burada. Çünkü düşünsenize, tamam çıkıyorsunuz, mücadele ediyorsunuz ama biri düştüğü zaman ona ilk yardım eden rakibi oluyor.
Evet.
Ringde her şey oluyor ve bitiyor. Ve ondan sonra bir futbol sahasında kavgalar aylarca, yıllarca sürebiliyor veya başka bir sporda. Ama bir mücadele sporunda böyle bir şey yok. Sadece o 3 dakikalık süre ve ondan sonra çok daha böyle saygılı, sevgili insanlar birbirine karşı. Yani bunu da hiç dillendirmediniz. Bu da benim biraz dikkatimi çekti ya da ben takip ettiğim kadarıyla göremedim.
Doğrudur. Yani dikkatinizi çekmiş güzel bir konu. Aydınlattınız bizlere. Aslında bizler de onu anlatmaya çalışıyoruz. Yani aslında Bahattin Hoca'nın az önce söylediği de oydu. Yani biz sporumuzun amatör bölümünü veya işte şeylerini ne derler, felsefesini belki de iyi yansıtamıyoruz. Ama inşallah bundan sonra oralara da inilir yani.
İnşallah. Çünkü ben çok böyle programları mümkün olduğunca takip etmeye çalışıyorum. Ama hiç, yani burada 7 yaşında değil, benim 4 yaşında yeğenim var. Ona bunu anlatmaya çalışıyorum şu anda. Ve aslında hiçbir zaman bunun bir savaşmak değil veya bir nasıl söyleyeyim, kavga etmek değil.
Evet.
Kendinden zayıf bulduğunu dövmek, onu aşağılamak değil. Bunu spor olarak ve bunun centilmenliğini, insanlara bunun yardımlaşma amacıyla kullanılması gerektiğini anlatmaya çalışıyor.
Evet.
Bu 4 yaşındaki bir çocuk bunu algılamaya çalışıyor ve bunda da başarılı oluyor benim gördüğüm kadarıyla. Bunu da anlatsak bunlar bence daha güzel olacak.
Teşekkür ediyorum bizleri de aydınlattığınız için. İzleyicilerimizi de zaten dinlemişlerdir. Bundan sonra onu da anlatmaya çalışırız, değinmeye çalışırız. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.
Sağ olun. İyi akşamlar. Teşekkür ediyoruz Mustafa Bey'e. Cengiz Hocam, ben mesajı bu şekilde yer yamalak okumaya çalışayım. Selamlar, ben Azerbaycanlıyım. Türkiye'de öğrenciyim. Sorum size, neden Türkiye'de profesyonel bir MMA Pankrasyon Organizasyon Grappling Federasyonu yok? Bizim Azerbaycan'da federasyonumuz var ve bu yıl Dünya Şampiyonası'nda klasmanda 3. olduk. Olsa böyle bir federasyon ortak çalışmalar yapılabilir Türk dünyası adına. Ben cevabını veririm ama hocam Hani şu anda bir şeyler yapılıyor yani.
Evet.
Herhalde anladın soruyu.
Şimdi evet. Evet. Soruyu anladım. Şimdi tabii ki o şimdi tamam bu başlı başına kurulacak olan bir federasyon.
Sizler de zaten federasyona görevlisiniz aynı zamanda yani. Evet.
Yani ne kickbox, ne Muay Thai, ne taekwondo ilgisi olmayan bir federasyon.
Alakası yok tabii.
Profesyonel şubeden bahsediyorum Cengiz abi.
Ama şu anda Türkiye'de sanırım ona hazır değil.
MMA değil.
Böyle bir federasyon kurmaya hazır değil. Zaten dünyada olan bir federasyon. Kendileri de bir federasyona bağlı olarak Azerbaycan'da.
Bir şey söyleyeyim ama. Şu an Türkiye'de <laughs> sürpriz olacak değil mi?
Buyur.
Yakın bir zamanda MMA Federasyonu kurulacak arkadaşlar.
Tabii ben kurulabilir tabii.
Çalışmalar yapıldı. Gerekli yetkili kurumlara, mercilere şu an çalışmalar devam ediyor. Yakın bir zamanda kickboksa da olmaz dediler, zamanında oldu. MMA'de olacak. Zaten federasyonlar özerk, devletin yavaş yavaş kendi şeylerini üstünden çekiyor. MMA'de olacak. Hocam zaten yapıyorlar merdiven altında.
Olabilir. Şimdi evet o konuya da girmek
Orada burada yapıyorlar. Özcan.
Evet.
lazım.
Doğru mu?
Doğru doğru hocam.
MMA değil aslında.
Yapıyorlar. O zaman şey olsun yani.
MMA değil de şimdi bazıları bir müsabaka yapıyor yani müsabaka yaptığını zannediyor.
Belki isim olarak değil dedi.
Tamamen yanlış. Niye?
Ben oralara katılan çocuklara da acıyorum.
Yazık onlara çünkü onlar orada bilmeden, onların aslında kendilerinde suç yok, hocalarında suç var.
Evet, antrenör.
Ama kendileri gidiyorlarsa kendileri de suçlu. Yanlış işe alet olmasınlar. İkincisi, evet MMA olarak spor yapan bazı arkadaşlarımız var, salonları var.
Evet.
Bu işi öğretiyoruz diyorlar ama Türkiye'de şu anda MMA olsun, UFC olsun bunlarla ilgili herhangi bir federasyon yok. Bunlarla ilgili bir antrenör yok.
Yo, yapan arkadaşlarımız var. Evet.
Yani resmi olarak yok. Ama bazı arkadaşlarımız var. Yurt dışında bu eğitimi almışlar. Türkiye'de bulundukları yerlerde de bunun da eğitimini veriyorlar. Ama inşallah dediğiniz gibi.
Programı izleyen MMA'ciler varsa da bana ulaşsınlar. Ben arkadaşlarımızı da seve seve burada konuk alırım. Onu da tartışırız biz.
Evet.
Yani biz yenilikçiyiz.
O da bir spor dalı. Kendi kuralları olan.
Yani ama her şey kurallar ve kaideler çerçevesinde olsun.
Evet.
Resmi olsun. Az önceki arkadaşımız da dediği gibi ne çocuklarımızın ne ailelerimizin duygularıyla oynamayalım. Gerçekten canlı şahididir <laughs> sevgili Özcan. İrlanda'da maç öncesi <laughs> kahve ısmarladım. Maçtan sonra yine kahve içtik beraber. Şu benim zencir olan meselemi bir anlatsana Özcan
Tabii.
Ya o zaten çok meşhur olmuşsun o konuda ama o kahveler de boşa gitmiş yani.
ya. <laughs> Ya duydum aleyhimde konuşuyormuş her tarafta öyle.
Anlattı, gene anlattı bize.
Evet.
Şimdi Cengiz abi normalinde Nusret abiyle şu anki gibi böyle şey olmuş ama dolmuş ama eskiden deşarj oluyordu. Çünkü yarışmacıydı kendisi. İrlanda'ya gitmişiz 2000 senesinde. Şimdi Nusret abi
Ama bir de gece 6 kilo verdim. Bir de onun macerası var. Sabah bende çok büyük emekleri vardı.
şimdi bana
Birol Topuz, Ertuğrul Ergezer, Tayfun Aktos, Serkan bir de Özcan.
Serkan. Ha. Şimdi ekip sağlam ama dedim ki Nusret abi ben seninle gelirim ama bizim işte dil olayımız var. İngilizceyi çok iyi bilmiyoruz. Tartılacağız ama her türlü yere girdik ama bir türlü tartılacağımız yeri bulamadık. Yani her türlü yere girdik. Şimdi Nusret abim artık maça hazırlanacak. Orada rakibi böyle Hem semi full light 3 sistem yapıyor. Üçünde de çok iyi böyle çarşaf gibi dövüşüyor. Güzel de bir yarışmacı. Nusret abi de tabii diyalogları geliştirmek istiyor. Yani yarışacak ama sonuçta şeyin de vermiş olduğu bir stres var. Yani yaşı gelmiş, çok uzun yıllar yarışmış ama ilk defa milli olacak. Bu da çok güzel bir duygu. Nusret abi adama diyor ki tea, adam yes diyor. Coffee yes diyor. Yani ne getiriyorsa adam içiyor. Yani ne getiriyorsa, ikram ediyorsa adam içiyor. Hocam niye böyle yapıyor diyor. Ya diyor arayı biraz sıcak tutalım diyor.
<laughs> Belki ringde vurmaz.
Tamam mı? Tamam. Ha.
<laughs>
Şimdi adam al, neyse başladılar maça. Nusret hocam buna bam güm bam güm, bu buna bam güm. Baktı Nusret hocamı köşeye getirdi. Çünkü adamın kondisyonu çok iyi o zamanlar. Yani.
Bir de Sami Hoca vur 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 diyor ya.
Ha, oraya geleceğim.
<laughs>
Şimdi adam vuruyor ama Nusret hocam çok yukarıya kafayı kaldırmıyor. Vuruyor, Sami Hoca arka taraftan bağırıyor. Kulakları çınlasın. Ona da buradan selamlarımı gönderiyorum. Vur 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 diyor. Nusret hocam zar zor yani maçı bitirmeye çalışıyor. Çünkü sonuna gelince adam hiç durmuyor. Yani hangimiz olsak önünde duramayız. Adam patır kütür gidiyor. En son dişliğini çıkardı Nusret hocam şuraya koydu, dedi ki döndü Nusret Hoca şeye, Sami Hoca.
Sami Hoca.
Vur vur da ne vur kardeşim, tekmik mi vur, yumruk mu vur, gel sen vur. <laughs> İngiliz ne diyor biliyor musun? No problem, kami kami diyor Sami Hoca. Sami Hoca bir kızdı yere vurdu. Gelin aşağı dedi, bunu aldık aşağıya getirdik. Hocam diyor ki merak etmiş hani niye bu bu kadar bana vurdu? Gidiyor tabii ki diyor ki ya nedir yani diyor, niye beni diyor böyle dövdün diyor, çay kahve diyor. Oo Nusret diyor, Lidl diyor, göremedim diyor seni. Kastan dolayı diyor göremedim, tanıyamadım seni diyor. Kusura bakma diyor, problem diyor.
Daha bu işin esprisiydi. Evet, son 5 dakikamız rejiden uyarı alıyoruz.
Kahvede var hocam.
<laughs> Gerçekten ömrümüz geçti bu spor camiasında. Çok güzel anlarımız var dostlarımızla. Uzun bir dönem, 10-12 yıl milli takımda görev yaptık.
Kolay değil yani.
Gerçekten o dönemin zorluklarıyla o görevi yaptık. Çok değerli arkadaşlarımız vardı, hoca arkadaşlarımız vardı o dönemlerde. İnşallah hepsini zaman imkanımız olursa burada konuk alıp sohbet edeceğiz. Özcan, senden böyle programı <clears throat> yavaş yavaş toparlayacağız.
Bitireceğiz herhalde.
Duygularını alalım. Zehra Hoca'dan çıkalım böyle.
Evet. Şimdi hocam öncelikle bu akşam için bize bu nezaketinden dolayı sana teşekkür ediyoruz. TR1 ailesine teşekkür ediyoruz. Yarın Allah nasip ederse Avrupa Şampiyonası için sporcularımızı yolculadık. Kafile şu an gidiyor. Rabbim onlara da huzurlu bir yolculuk nasip etsin. Oraya gittiğimiz zaman da ülkemizi, milletimizi hayırlısıyla, başarılarla temsil edip ülkemize dönmek istiyoruz. Dediğim gibi bizi izleyen tüm izleyicilerimize burada kucak dolusu selamlarımı gönderiyorum. Bizi seven dostlarımıza selamlarımızı yolluyoruz. Dualarını eksik etmesinler. Biz de nasip olursa yarın akşam uçacağız. Temennilerim bunlar. Tüm izleyicilerimize buradan hayırlı akşamlar diliyorum. Programımızda hayırlara vesile olsun diliyorum.
Özcan, Baransel Çakmakçı'nın sana mesajı var.
Hocam. Öyle mi?
Özcan amcama, yanındaki arkadaşlarına başarılar dilerim. Özcan amcam ve evet, Baransel.
Ben işte kamptan geldik. Bu sporun şeyi, bu vefakarlığı derler ya işte.
Evet ve Kübra Sarıtaş'ın da selamları var.
Hocam çok mesaj var, üstte katlandı. Zamanımız da bitti.
Zamanımız daralıyor, bitiyor.
Hocam teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ankara'dan ayağınızın tozuyla geldiniz.
Yeğenlerime çok selam söylüyorum. Onlar da beni izliyorlar. Dediğim gibi işte daha eve uğramadık. Çocuklarıma burada Berkecan'a, Emircan'a selam söylüyorum.
Valla teşekkür ediyoruz. İnşallah Avrupa Şampiyonası dönüşü Allah nasip ederse madalyalı sporculara sizleri buraya yine konuk alacağız.
Eşime aynı şekilde. İnşallah.
Evet Bahattin Hoca, sana teşekkür ediyorum.
İnşallah.
Ya sen de yorgun yorgun, hepinizin zaten gözlerinde belli yol geldiniz.
Ben de teşekkür ediyorum. Evet.
Evet, senin de duygularını alalım.
Vermek istediğimiz mesaj hepimizin aslında ortak değeridir. Ama ben daha geniş bir perspektiften değerlendirmek istiyorum. Spor sadece kickbox, futbol değildir. Yani Türkiye'de federe olmuş 55 branş vardır.
Evet.
Önemli olan spor yapmaktır. 55 federasyondan 55 branşı olan spordan bir tanesi yapılmalı. Yani bir yaşam tarzı olmalı spor. Kesinlikle. Yani gençlere, çocuklara mutlaka sporu yaptırma, sevdirme yoluna gidelim. Ben o yüzden hep amatör boyutunu düşünüyorum. Sporda kaybetmek yoktur. Spor yapan kazanır diyorum.
Evet.
Bu bağlamda Federasyon Başkanımız Salim Kayıcı'ya çok teşekkür ediyorum.
Ve ben de kendisine geçmiş olsun diliyorum.
Evet, yani bu son 2 ay içerisinde Federasyon Başkanımız 2 Avrupa Şampiyonası, aynı zamanda 2 yakınını kaybetti. Üstüne anjiyo ameliyatı oldu.
Evet.
Bu yoğun tempoya rağmen hala yanımızda olması gerçekten fedakarlık bu olsa gerek. Cengiz Hocamızın bahsettiği konu aslında oydu. Son kez ben size çok teşekkür ediyorum. Birlikte olmayı çok isterim. Beraber çalışmayı çok isterim.
İnşallah.
Program yapmak kolaydır ama sürekliliği zordur ve siz bunu başarıyorsunuz.
Teşekkür ediyorum.
Tebrik ederim.
Bahattin Hoca inşallah bundan sonra destek verirsin haber konusunda. Bir senin de emeğin olsun.
Çok isterim. İnşallah.
Biz seni yanımızda görmekten gurur duyuyoruz. <clears throat> Teşekkür ediyorum sana. Evet Cengiz Hocam.
Evet hocam, kısa net olarak şunu söylemek istiyorum.
Zamanımız azaldı.
Kickbox ailesi olarak Federasyon Başkanı Salim Kayıcı'dan işte şu andaki antrenör ve sporcu arkadaşlarım hepsine Avrupa Şampiyonası'nda, Romanya'da yapılacak Avrupa Şampiyonası'nda başarılar diliyorum. İnşallah altın madalyalarla geleceğiz. İnşallah hayırlı bir sonuçta geleceğiz. Bunun dışında da Öncü Fight Club yapımcısı olarak Nusret Öncü'ye, TR1 ailesine, ekran başındaki tüm seyircilere, herkese saygı ve selamlarımı sunuyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür ederim hocam. Ülkemizin gerçekten bu son zamanlarında birliğe, beraberliğe ihtiyacı var. O madalyalarla gelen de dışarıdan bizi izleyenlere tokat gibi böyle vuralım. Evet Zehra Hoca, sen de hoş geldin Ve teşekkür ediyorum sana da.
Hocam.
Sen de yorgunsun, gözlerinden belli.
Ben de hocam bu programda sporun ve sporcunun sesi oldunuz. Bizi de davet ettiniz. Ben de özellikle çok teşekkür ediyorum. Ve seyircilerimizden şu milli takımımız bu akşam yola çıktı. Sporcularımıza dualarını eksik etmesinler. Bunu diliyorum ve çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar hocam.
Teşekkür ediyorum sana. Hepinize teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Evet sevgili izleyiciler, bir programın daha sonuna geldik. Önümüzdeki hafta Yavaş yavaş yeni program formatımızı sizlerle paylaşacağız. Sizlerden de bu programın sürekliliği için destek bekliyoruz. Bir sonraki programda görüşmek ümidiyle yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar Türkiye.